Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Bugün e, günlerden on üç Kasım Pazartesi ve benim doğum günüm bugün. <laughs> Bugün sizden bol bol like ve beğeni bekliyorum abi. E, bol bol da abone bekliyoruz. bin abonede dört tane altın bilet çekilişi çekeceğiz. O yüzden doğum gününe özel bugün bu atacağım video e, patlama beklemesini istiyorum inşallah. Bugün de değişik bir ordu deneyeceğim. üç tane köyümle, e, üçünde de Ejder Ejder binici saldırısı yapacağım. Bugün süper atıcıya veto ettim. Bugün günlerden Ejder Ejder binicisi ve görünmezlik savaş yapacağız. Bakalım başarılı oluruz. Normalde bugün çok berbat bir gün. Doğum günüme e, Supercell bana şoke ettirdi. Bol bol tek full atamadığım bir günde bol bol eksi yiyeceğim. O yüzden biraz da Ejder Ejder binici ve süper okçu deneyeceğim dedim ve karşıma da bu şekilde bir düzen çıktı. Bu düzene karşı bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Şöyle beş tane falan balon salsak, şöyle zeplini alsak, kartal topunun orada indirirsek bu iş olur diyeceğim. Maalesef <laughs> ya şu şeyi çok geç atıyorum ya. Şu görünmezi çok geç attım ya. Neyse, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Artık ikiyi kurtarma oynayacağız. Bir dahaki savaşlarda inşallah fulllemeye çalışacağız. Abi ben anlamadım. Bu koruyucu salağı niye böyle yaptı? Şöyle yapsın da her onlarla belediye almaya çalışacağız. Hatta şuradan kraliçeyi atalım. Şu aradan da barbar kraliçeyi atalım. Belediye almak için elimizdeki gayreti göstereceğiz. Şöyle bir görünmez atalım. Hatta direkt bunları görünmez yapayım. Direkt belediye gidip vursunlar. Şöyle kraliçe biraz can toplasın. Maalesef başarısız bir savaş oldu ya. Zeppelin'i patlattık. Savaşın içine ettik. Diyelim. Bugün kabus bir gün. Kabus olmaya devam ediyor. Bakalım diğer savaşlarda toparlayabilecek miyiz? Ee, yüzde altmış altı. Olmuyor. Bazen olmuyor abi. Boşver, hiç olmasa tekten iyidir abi. Şimdi Mehmet'te köyümüze geçelim. Mehmet'te köyümle en iyi gittiğim bugün köylerden bir tanesi bu. Bununla ne yapmışız? iki yüz on yedi atmışız. Burada da bir tane tek almışız yani ama bir savaşımız kalmış. Şu an artı yüz otuz sekizdeyiz. Bakalım son savaşta süper okçuyla nasıl bir sonuç elde edecek. Hadi bismillah diyelim, savaşa geçelim. Lao Messi klanında bu şekilde bir vatandaş çıktı. Hemen ne yapalım? Şuradan ejderleri atalım. Şeyleri atalım. Koruyucu. Arkasından Zeppelin'i atalım. Koruyucu özelliğine basalım. Bomba kulesini orada indirmeye çalışacağız inşallah. Şöyle ikinci görünmezi atalım. Şeyleri atalım. Son bir daha görünmez atalım. Bir daha görünmez atalım. Şöyle bir daha görünmez atalım. Son görünmezi atmaya gerek var mı? Yok abi, çünkü her şey şey oldu. Buradan da Karaman'la orduyu birleştirelim. Devam edelim bakalım. Şöyle bir duvar kırıcı da atalım. Şöyle bir kelle avcısı da atalım. Barbar Kral'a yardımcı olmak için. Kraliyeti de şuradan mı atsak acaba? Şöyle bir okçu da atalım buraya. Geri kalan iki okçuyu da buradan atalım. Şöyle bunu da atalım. Bakalım fullleyebilecek miyiz? Devam edin abi, devam edin. Fena değil. Kasırga çıktı. Kötü oldu. Ay Allah seni kahretmesin ya. Hadi lan kraliçe, tek kaldın ha. Her şey sana bağlı kraliçe. Şöyle bir görünmez atalım. Geç kaldık. Kelle avcısını atalım.
Maalesef başaramadık abi. Yine başaramadık. Yine başaramadık. doksan bir. Aslında şey yaptık da şeyi başaramadık. İstediğim gibi başaramadım ya. Neyse sağlık olsun diyelim. Son savaşı da Yusuf Baba'da yapalım. Videomuzu da kapatalım ama bugün hakikaten facia bir gün ya. Hatta olmadı bir tane de süper atıcı yaparız. Bu köyde de rezalet abi. Her köyde bugün rezalet. Bol bol tek aldım bir gün. <laughs> Bugün yani facia bir gün. Bu düzene de buradan indirsek herhalde süper okçularla alırız. Gerisini de artık püskürtücüler de ikisi de aşağı bakması güzel bence. Şöyle Zeppelin oradan iş yapacağına inanıyorum. Şöyle şey atalım. Süper binicileri atalım. Yavaştan Zeppelin'i atıyorum. Şeylerin koruyucu özelliğine basayım. Hava püskürtücülerin ikisi de belediye doğru bakması bence güzel. Evet şimdi bol bol temizlik yapma zamanı. Oh, görünmezi geç attık ya. Sonuncusunu da geç attık.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Çok berbat.
Abi standart kilo verir misin?
Dur vereceğim kardeşim.
dört beş daha dokuz değil mi abi?
He?
dört beş daha dokuz yapıyor değil mi?
Evet evet.
Heh, dokuz.
Belediye alsak güzel olur. Dur hemen vereceğim sana. Sen de var ya tam zamanlamayı yaptın kanka. Ah. elli üç lira.
Bir saniye. Aynı. Bununla hatta bununla bir tane sekiz eder. Kolay gelsin.
Sağ ol. Hayırlı.
Abi vallahi rahat fırlatacağım <laughs> şeyleri fırlatamıyorum. Vallahi şey yapalım. Bir de süper atıcı saldırısı yapalım. Şimdi okçular beklemeyelim. beş saat anasını satayım şey yapacaklar. Orayı temizleyecekler de yok şey olacak da yüzde kaçla kapatmışız? Yüzde seksen yedi maalesef başaramadık abi. Çok başarısız savaşlar yapıyoruz. Artık süper atıcıyı değiştirmem lazım yani. Görüntü onu gösteriyor abi. Şurada ne yapmışız? yüz yetmiş altı almışız. Burada da son savaşta bir tek almışız. üç tane tek aldım bir günde. Bakalım günü nasıl kurtarabilecek miyiz? Mere Nazem Bangladeş klanında bu şekilde bir düzeni var. Bakalım bu düzene karşı süper atıcıyla ne yapacağız abi? Yani bugün facia bir gün. Bugün harbi harbi facia bir gün. Yani doğum günümde yaşadığım rezalete bakar mısın abi? <laughs> Bir dahakine farklı daha değişik savaşlar yapacağım. Artık yavaş yavaş değişik değişik abi. Süper atıcı yapa yapa. Ben de baktım. Artık millet de klan kalesine buz golemi koyuyor. Buz golemi öfke kuleli olduğu dönemler çok sıkıntı abi ya. Çok hem de çok öyle böyle değil yani. Şöyle Bismillah diyelim, ana saldırıya da başlayalım. Şöyle bak. Ya da artık barbar kral yapma. Bu rezilliği sen yapma bari arkadaş ya. Artık <laughs> yeter vallahi sıktık ya. Çok sıkıcı olmaya başladı bu saçma saçma hareketleriniz ya. Ya illa ki aradan kayıp gireceksin şeye. Neyse. Belki de, de iyi oldu yani. Bilemiyoruz. Meyveyi soymadan bilemeyiz diyor ya. Ya ben ne yaptım ben de bilmiyorum. O kadar şey yanlış yaptım ki. Zannediyorum öfke atmışım, gidiyorum şey atmışım. Abi bilmiyorum ama ona rağmen de fullledik herhalde diyebilir miyim? Hayır abi. Ya arkadaş. Koruyucu ilk defa bir işe yarayacaktın. <laughs> Belediyenin oraya gidip bele şeye vuracaktın. Belediyenin bir canı kaldı, onu da gidip yapmadın ya koruyucu. Vallahi helal olsun ya. Belediyenin bir canı kaldı, gidip belediye vurmadın ya. Lan belediyenin o kadar az canı var ki. Vallahi doksan dokuz tekte kalırsam harbi harbi üzücü olur ya.
Şu belediye almamız lazım abi ya. Ya ben anlamadım. Burada büyüleri yanlış, çok yanlış attım ha. Yoksa normalde daha rahat full olur da büyüleri çok enteresan attım ama ona rağmen şükür e, full edik ve hatta bir tane daha saldırı hakkım varsa onu da yapacağım diyeceğim ama yokmuş. iki yüz on altı ile kapattık. Valla bilmiyorum artı eksi alır mıyız ama kafa kafaya da gidebilir. Yani bugün çok berbat bir gün oldu. Dediğim gibi bugün doğum günüm abi, bol bol like ve abonelik bekliyorum sizden. Bugünlük videomuz da bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki video